Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu lanet kart çıktı yine bana. Lanet efsanevi kart, lanet kart, lanet ejder, lanet kart. Yani her yerden çıkıyor ya. Abi sıkıldım artık ben bu karttan. Hiçbir işime yaramıyor ve destemde bile kullanmıyorum. İlk önce şövalye patlattı Taçsan'dan 57 tane. Sonra 6 tane ender verdi. Sonra bir tane cadı verdi. Son tıklama hakkımda işte bu lanet kartı verdi yine. Ben bu lanet karttan artık çok sıkıldım arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz bu kartı çıkanlar bilir. Çok kötü bir kart yani. Hiç ben kullanamıyorum abi. Ben kullanamıyorum bu kartı ya. Bana verme bu kartı. Bana verme bu kartı artık lütfen. Ben bu kartı kullanamıyorum, tamam mı? Şu an galerideyim arkadaşlar. Lütfen verme artık şu kartı bana lütfen. Artık rica ediyorum sana Supercell Bey. Verme şu kartı bana yahu. Bir de o savaştan dev sandık düştü. Dev sandık düşen biz savaşta gidip cehennem ejderi verdi ya. Şu kupama baksana ya. Ulan var ya bu kart her yerden her delikten çıkıyor abi bu kart bana. Ya ben çıkmamak için ne yapabilirim şimdi? Supercell Bey'e dilekçe mi yazayım? Abi o çıkmasın ya. Ben istemiyorum bu kartı yani istemiyorum ben bu kartı. Ben bu kartı istemiyorum, anlıyor musunuz? Ben bu kartı sevmiyorum ya. Hiçbir işime yaramayan bir kart. Şöyle bir deste yapalım şu kartla ya. Üf. Sen kullanamıyorum bu kartı, anlamıyorsunuz mu? Domuz binicisi koyalım şöyle. Acaba kullanmadığım için mi veriyor bana inatla? Sen bu kartı kullanacaksın diye bana inatla veriyor. Kullanmayacağım abi ya. Şuna bak zaten yükseltme nesi artıyor? 1100 canı oluyor. Nesi var yani 1100 can ne ya? Abi bu olmaz, vallahi olmaz ya. Bir de bugün cumartesi ha. Yarın destansı pazar, benim orman arasına çıkıp cellatı dükkandan almam gerekiyor. Elime çarpma da gelmedi. Şu lanet kart geldi yine. Şuradan bir domuzu salalım da adam iskelet ordusu kullansın ya. Kullandı işte. Uf ya. Uf abi ya gelmez ki bu kart ya. Yeter artık yani. Gelmesin yani. Gelmesin ya. İstemiyorum ben burada kışkırtıyorum. Abi bak görüyor musun? Hemen counterlanan bir kart işte. O yüzden ben istemiyorum bu kartı. Bir de 2 level elektro büyücüsü var adamın ya. Bana çıksa. Keşke şu elektro büyücü bana çıksa ya. En azından bir işime yarardı. Elektro büyücünün işe yaradığı çok alan var.
Abi ya. Uuu. Üf ya üf. Üf, ona izin vereceğim şimdi. Adam şeyini kullandı, ordusunu kullandı. Yavru ejder, cehennem ejderi kombosu yapıyorum. Yine işe yaramıyor. Adam illa bir şey atıyor abi. Anlıyorsunuz mu yani? Bu kart yani şey ya. Üf, kullanışsız yani. Kullanım amacı yok bu kartın. Ne alanda koymuşlar bu kartı ya? Oo, uçan cehennem kulesi. Bildiğiniz uçan felaket kulesi ama uçan felaket kulesi şu an bana hiç lazım değil. Bu şu an bana en çok lazım olan efsanevi kart nedir arkadaşlar? Ne biliyorsunuz musunuz? Tabii ki de şu an bana en çok tomruk lazım gerçekten. Şu an en çok bana tomruk lazım, yemin ederim. Tomruk en azından Allah'ın sana veriyor. Bari o gelsin ya. Ya sövdürdün yani videoda bana sövdürdün yani. Kendini sövdürdün bana videoda, anlamıyor musun? Daha çıkmaman için ne yapmamam gerekiyor benim? Yani gidip bana Süper Büyül'den bu kartı verdi. Bir de üstüne taç sandığından verdi ya. Olmaz ya. Bu kart var ya. Lanetli neredeyse ya. Bana çıkmak için lanetlenmiş yani. Ben sana çıkacağım diyor illa. Uf. Neyse, sövmenin hiçbir faydası yok. Anladık, güzel bir kart değil. Supercell Bey bana bu kartı vermeye devam edecek, anladım. Abi güzel bir kart gelsin ya. Gerçekten şu an hiç kullanmadığım bir kart geldi. Biliyorsunuz mu? Ve hiç de kullanmayacağım arkadaşlar. Sadece bu videolu kullanıyorum, biliyorsunuz mu? Bu video var ya. Evet arkadaşlar. Domuz binicisini attım şuradan. Hayır hayır abi git git abi git. Abi git sen. Hayır hayır abi vurma. Bizim şeyden daha fazla vurdu bu. Evet. O elektroyu alır değil mi? Elektro. Oo. Abi hayır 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 izin veremem ona. Abi sana izin veremem işte. Bir elektroyu alamadım be. Uhu. Bravo diyelim. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.